Allah'a döneceğiz, Allah'a teslim olacağız. Müslümanlık ne demek? Uzun boylu izahı bir tarafa bırak. Allah'a insanın teslim olması demek. Esleme, kendisini teslim etmesi demek. Aynı kökten geliyor kelime de zaten. Ben İslam oldum ne demek? Götürdüm kendimi Allah'ın iradesine teslim ettim demek. Oğlum nereye gidiyorsun? Elinde çanta, bavulu hazırlamışsın, nereye gidiyorsun? Askere teslim olmaya gidiyorum. Askerlik şubesine gidiyorum, oradan beni alacak. Efendim kış, kışlaya götürecek, artık askerim. Tamam. Yani ona teslim oldum. Onun gibi yani. İslam ne demekmiş? Allah'ın iradesine teslim olmak. Bakın bu seneler seneler, asırlar önce söylenmiş hadisi şeriftir. Peygamber Efendimizin hadisi şerifidir. Peygamber Efendimiz tıp okumadı, üniversiteden mezun olmadı ama Allah'ın hak Resulü. Bugün tabiplere sorun bakalım, akşam nasıl yemek yiyelim, nasıl yatalım diye aynı şey söylüyor. Aman akşam yemeğini az ye. Aman mideni doldurma, aman kalbin şöyle sıkışır, bilmem ne böyle olur, şu hastalığa uğrarsın, bu derde uğrarsın, bir sürü sözler söylüyorlar. Biz bak Peygamber Efendimizin emirlerini tutsak, tavsiyelerine uysak, vücudumuz da sıhhat bulacak. Vücudumuz da sıhhat bulacak. Maddeten de kâr edeceğiz, manevi bakımdan da kâr edeceğiz. Manevi bakımdan kârları emsalsiz. Yapmıyoruz. Geç vakit yemek yiyoruz, tıka basa yiyoruz, midemiz doluyor. Bir de arkadaşlık, ahbaplık olsun diye şu tabağı da benim hatırım için ye, şu tabağı da benim hatırım için ye. Bir kepçe daha hocam, etme eyleme filan. Ya bilmem ne filan demeye kalmıyor. Tabii insan yatıyor, sabahleyin ağzı zehir gibi. Sabah namazına kalkması zor. Efendim midesi bir acayip olmuş. Getir efendim filanca hapı ver. Aman şu mide ilacından şu şurubu getir. Efendim şunu şey yapayım. Galiba ben ülser mi oluyorum? Efendim bilmem e, gastrit mi var bilmem ne başlıyor tabii. Her zaman söylüyorum, misalleri geldikçe iyice yerleşsin diyor. Çünkü söz iddiada kalır misal olmazsa. Peygamber Efendimizin yoluna uysak sıhhatli de oluruz, kuvvetli de oluruz, şen de oluruz. Maddi bakımdan da iyi oluruz, manevi bakımdan da iyi oluruz. Yani bir insan bir hadisi duydu mu hiç olmazsa ömründe üç defa tatbik etmeli derdi hocamız bizim. Neden üç defa, iki defa değil? Ekallil cem selasün. Çoğul, çoğul en azı üçtür. Yani çok çok yapmış olmak deftere öyle yazılsın diye en aşağı üç defa yapmak lazım. İki olursa tesniye sigası oluyor, o şey sayılmıyor. Yani çok sayılmıyor. Onun için insan duyduğunu tatbik etmeli. Sağlam ahlak insana atom bombasından daha büyük kuvvet verir. Sen o az bir şey mi sanıyorsun? Sağlam ahlaklı insanlar olsaydık biz Almanya'yı fethetmiştik şimdi. Amerika'yı fethetmiştik, işte atom bombasıyla yapamadığın şeyi yapmıştın. Ama çürük olunca olmuyor. Kendi memleketinde ayakta duramıyorsun. Bebek gibi tay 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 güm aşağı. Kendi memleketinde ayakta duramıyorsun. İslam gitti mi öyle olur. Allah hayır bereket vermez. Şu kainatın sahibi Allah mı? Allah. İnandın mı? Amenna ve saddakna. Hocam ne isteyip duruyorsun? İnandım. İnandıysan bu böyledir. Allah yolunda gidersen Allah yardım eder. Allah yolunda gitmezsen bu işin hayır bereketi olmaz.